Arkadaşlar şu an inanılmaz bir yağmur yağıyor ve o zaman günlük vlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Şu cımbıla hala alışma sürecini atlatamadım. Bugün normalde mangal yapacaktık ama hava durumu malum, belki yaparız bilmiyorum yağmurun durumuna göre. Ancak bugünkü ilk işimiz Natalie kirpiklerini yaptıracakmış. Onu bırakacağız. Ondan sonra gezmeye başlayacağız. Bakalım nerelere gideceğiz. O zaman günlük vlog başlasın.
Nasıl yürüyeceğiz?
Arkadaşlar şu havaya bakın.
Ben gelmeyeceğim.
<laughs> Sen niye gelmiyorsun?
Natasha ben gidiyorum eve doma.
Вы дома?
Ha.
Tamam, tamam.
Gel gel gel. Oy.
Oy oy oy.
Идите, идите.
Baksana nasıl geçeyim ben. Nerede şey?
Yürü.
Ha oraya gel.
Ver şemsiyeyi. Sen bırak anne.
Kızacak şimdi dur. Dur bir dakika bana ver.
Ah tamam.
Gel gel gel.
Geldim. Arkadaşlar şu halimize bakın. İnanılmaz bir yağmur.
Evet çocuk şimdi buraya çekti. Gitmese huysuz diyecek. Şuradan geçelim.
İnanılmaz bir yağmur.
Dur anne.
Tamam senin. Hop.
Bismillah, Allahu Ekber.
Allah.
Hadi hadi hadi. Hadi. Sen Natasha öne gel öne.
Да?
Gel.
Neyse oturdu artık.
Да, слышишь, вся моя.
Bu nasıl yağmur? Bu nasıl yağmur?
Bütün ayağım suda.
Помоги маме зонт забери.
Ver anne.
Al dur.
Bu nasıl yağmur arkadaşlar?
Dur, içinde açılacak bak.
Ay, ay yok açılmıyor açılmıyor. Ben zor açtım.
Капец, дождь, конечно.
Tamam.
Abi sunroof'u aç da biraz hava gelsin. <laughs>
Ha.
Я на пол положу?
Koy koy buraya koy.
Давай sana.
Şeyin üstüne.
Ага.
Ha.
Çok yağıyor. İyi ki buraya geldin.
Ayağımın içi hep su oldu.
<laughs>
Ya gördün mü?
Araba da suda kalmış.
One minute.
Ha vallahi. Su doldu şemsiyenin içine.
Hasta olma anne. Ha, çıkar ayağını istersen.
Arkadaşlar bak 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 bak. Resmen araba şu an suyun içinde.
Плывем, плывем. Ной.
Nerede altyapı? Zelenski.
Ben aldım mı?
Arkadaşlar bildiğiniz suyun içinde ya araba. Altında da yiyor suya.
Капец. Зая, что это произошло? Это за вот этот вот часик?
Abi buradan geçeceğimize emin miyiz?
Ya. Başka çaremiz yok. Oralarda daha kötü.
Eyvah eyvah. Çok dolmuş.
Evet.
За июль надо было объехать. Я не знаю.
Bozulur mu araba?
Глянь, в палисаднике затопило сильнее, чем та, блин, 3 дня шло.
Ha.
Sana bir şey diyeyim mi? Altyapı çok yetersiz burada.
Hiç yok. Hiç yok. Şu yeter.
Hiç yok. Altyapı hiç yok arkadaşlar.
Ay ben dedim eve döneceğim. Arabayı oraya getirdim dedim.
Тротуара не видно даже. Помнишь, я шла до самого последнего было видно?
Şansımıza bakın arkadaşlar. Böyle bir havaya denk geldik.
Шашлычок поедем?
Что?
Kebap yapmaya git.
Шашлык поедем?
Gideceğiz gideceğiz.
Da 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 da.
Эрзала. Go?
Caz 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 caz.
Конечно, конечно mangala gidelim hadi.
<laughs> Ага.
Caz caz caz.
Berbat hava.
Geçecek orada. Ama şöyle bir şey yağıyor geçecek mi? Artık saat sonra
Geçecek de bu nasıl taşıyor rogar mogar?
ne kadar
Karıya bak lan.
Заим, назад надо заехать по-другому.
Ay.
Да, это тут такого я не видел.
Berbat arkadaşlar, resmen şu an sel bastı.
Лучше в объезд как-то, хорошо?
Ага.
Selin içinde kaldık. <laughs>
Капец, а возле АТБ и этом там вообще хана сейчас, значит.
Seller, seller.
Ну, тут тоже она.
Ну тут тоже хана, да. Ну там вообще, я не знаю.
Şimdi Natalie'yi bıraktık kirpikçiye. Kirpiklerini mi yaptıracak, taktıracak mı, kestirecek mi? Onlardan birini yapacak. Şimdi biz ne yapacağız abi?
Ben bilmiyorum vallahi, anama sor.
Anne ne yapacağız?
Anneciğim şöyle güzel bir yerde otururuz, kahve içeriz.
Kahve içeriz.
Ha, üçümüz ne güzel olur.
Nerede içmeyi düşünüyorsun abi şimdi bunun üstüne?
Öyle bir yer yok.
Abim bizi nereye götürürse güzel bir yere.
1 liralık makineler olur mu?
Olur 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 olur. Onlar olmalı zaten.
Bak abi zaten sen götürecek olunca 1 liralık makineye hemen olur.
Evet.
Annem götürecek olsa ben götürecek olsam yok. En pahalısı.
Olur olur olur.
En pahalısı. <laughs>
Onun bize yol vermesi lazım ama biz yolda önce girdik. Ha, dönecekmiş gerçi. Dönecekmiş. Gel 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 gel. Hop. Döndü.
Pegasus'un arabasına benziyor.
Kargocu kargocu.
DHL.
DHL.
Şey, sürat kargo. Sürat kargo. Hiç gelmeyen kargo.
Anne nereye gitmek lazım? Ben bilmiyorum.
Sen şey gitmeyecek miydik? Metro gitmiyor mu?
Metro uzak, çok uzak.
Aa, kampi var.
Tam ters yönde.
Metro uzak.
Ha.
Bir de yolu onun şimdi şöyle.
E tamam, koy şurayı işte, burada bir yer var.
Ne var?
Bilmiyorum ne burası.
Ama şimdi ben pahalı yere götüreceğim sizi çay içmeye zaten, kahve içmeye.
Tamam canım, ha video çekiyor.
Ha, burada magazin varmış.
Bu magazinde var mıdır dana eti?
Ne yapacaksın dana eti?
Alacağız ya.
Yok orada olmuyor.
Muhabbete bakın arkadaşlar.
Bir de öyle haşlamalık alacaktık hani yapacaktık. Ben alacağım ya.
Haşlamalık ne alacaktın ya?
Dana eti vardı ya kaburga.
Adana kebap yapmalık, haşlamalık değil.
En son kahve içmeye gidiyorduk. Kendimizi semt pazarında bulduk. Seneler önce yine buraya gelmiştim. Hatta videosu var, onu da bulursam şu hemen yukarıya linkini koyayım. Seneler önce ilk videolarımızda buraya gelmiştik. Yine geldik ama güvenlikler burada çekime izin vermiyor. Ben böyle gizli gizli bir şeyler yapmaya çalışacağım. Kamerayı görünce diyorlar indir onu, indir onu. İndirmemeye çalışacağım bakalım güvenliklerle nasıl bir olay yaşayacağız. Şu anda pazarın içindeyiz. Burada çekim yasak. Şöyle koyuyorum kendim. Düzelteyim. Hı.
Bu etler yenir herhalde.
Şöyle bir gezelim. Bu etler yenmez herhalde. Böyle ne buzdolabı ne bir şey, böyle etler. Açık açık satılıyor ve çok kötü kokuyor.
Ya öyle kötü koku gelmiyor da bana.
Şey gibi burası ya. Hindistan gibi. Bir de Ruhi Çenet Lahor'a gitmişti ya.
Ha.
Orada sokakta ama orada sinekler konuyordu üstüne. Yine burası kapalı ve biraz soğuk.
Sinek yoktu. Şey soğuk olduğu için sinek yok.
Aynen soğuk burası arkadaşlar. Ama tabii buzdolabı gibi olmuyor etler. Aa bak ciğer falan var.
Normalde bunlar yemiyor iç organ.
Ha? O Azeri de.
Azeriler yiyor. Aynen. Arkadaşlar Azeri çok var burada. Dilimizi de anlayan çok oluyor. Sese bakın nasıl gök gürledi.
Annem nerede?
Tam Sovyet pazarı. Bence üst kattadır. İddiasına girerim.
Hadi bakalım üst kata.
Hadi üst kata gidelim hem de bir gezmiş olalım. Kaçak kaçak çekiyorum arkadaşlar sırf sizler için. Beğenin, abone olun. Abone olmuyorsunuz. İzleniyor izleniyor videolar, abone yok. Bakıyorum 20.000 izlenmiş, abone 1506, 1560, konuşamadım. 1600. Abone olun. Beğenin, izleyin. Burada da paso etler var.
Ha orada da etler var.
Bak bunlar şey değil mi? Domuz yağı.
Domuz yağı evet.
Bizdeki kuyruk yağı gibi bunu yemeğe katıyorlar arkadaşlar. Bunlar domuz yağları.
Öyle de yeniyor vodka ile.
Ha, vodka ile mı?
Ha tuzlu.
O da mide bulandırır be. Sadece yağ zaten biz yemiyoruz da arkadaşlar domuz. Baya baya var böyle yağlı yağlı her yer domuz. Bak sucuklar da güzelmiş ha. Ama hep domuz yağı kullanıyorlar.
Yağ değil domuz zaten sütü.
Direkt domuz değil mi eti?
Evet.
Ama çok güzel gözüküyor böyle koyu koyu. Hani kasap sucukları olur ya.
Aha.
Koyu renkli onlar gibi gözüküyor da annem burada diyor ya tulum peyniri. Abla Kars'tan mı geliyor?
O tulum yolda lor peyniri.
Lor mu?
Ha.
Kars'tan mı geliyor abla? Bugün biraz sakin ama pazar. Ve aynen annem vallahi annem.
Saat geç oldu artık, bir oldu. Gel oradan dönelim gidelim.
Ve yine arkadaşlar kimse maske takmıyor. Bak bir tane karşıdan duyarlı vatandaş geliyor. Ha, yanımda da bir tane duyarsız var.
Civarlı. Maskeli oğlum.
Türkiye'de takıyordun sürekli.
Zorunlu tutuyorlar. Burada tutmuyorlar.
İşte zorunlu tutmaları lazım. İnsanlara böyle kural koymayınca. Şu gimbal çok güzel oldu ya.
Ha. Teyze de ölümden korkmuş ondan.
Böyle direkt. Teyze ölümden korkmuş. Teyze yaşlı. Annem de bayağı hızlı yürüyor. Bomboş arkadaşlar şu an. Bu taraf bomboş.
Bunlar satmış bitirmiş.
Büyük bir ihtimalle saat kaç şu an bakayım? Saat 13:29 arkadaşlar. Bitmiş şu anda her şey. Köy yumurtası. Köy tavuğu. Biraz önce neler yaşadık abi, anlatsana.
Bir şey yaşamadık. Bekçiler geldi. Silin lan dedi videoları.
Bir arkamız askerler doldu, asker kıyafetli adamlar, anlamadık ne çektin ne yaptın. Ulan sanki devletin sırrını mı saklıyorsunuz?
<laughs>
Pandora mı burası? Pazar çektik lan pazar.
Pentagon lan ne Pandora'sı.
Ben Pentagon, Pandora'nın kutusu da var ya gizli gizli.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz yani? CIA'nin binasına mı girdik? Kıçı kırık pazar çekmiyorum lan sizin pazarınızı. Bana ne, çekmiyorum pazarınızı da, izletmiyorum da izleyicilerime.
Doluştular arkamıza sanki şey yapmışız gibi.
Ama niye acaba öyle yaptılar?
Yasak. Çünkü yasak, saçma sapan sistem hep bu komünist sistemi işte.
Ya yasak da ne yapacağız?
Ya Türkiye'de de yasak. BİM'e gir, ATV'ye gir şey.
Ama kimse bir şey demiyor ya. Bu...
Diyorlar video vloglara bak, BİM'de hep kovuyorlar.
Kovuyorlar mı BİM'de?
Ben çekiyorum mesela, atıyorum ya size, çekiyorum öyle işte.
Tabii tabii ben izledim. Fotoğraf farklı anneciğim, öyle video
Ha.
Fotoğraf ayrı,
farklı.
Ha video ha.
video ayrı da. Hemen doluştular.
Heriflerin arkasına hemen 3 tane asker geldi.
<laughs> Bekçi.
Sildirdi mi?
Yok.
Yavrum.
Natali, göster bakalım kirpiklerini.
А?
Kirpiklerini göster.
Покажи ресницы.
Kemer takıldı. Güzel olmuş arkadaşlar, böyle şey gibi. Araba dörtlüsü gibi uzaktan. Böyle göz kırpıştırdığı zaman belli oluyor siyah siyah.